Kadın çıkmış diyor ki ya günde on dakika kelime ezberleyerek ben bir yılın sonunda bu C bir seviyesine geldim. Ya yok havuç yöntemi yok, armut yöntemi yok, kiraz yöntemi yok. üç ayda müzik dinleyerek dil öğrendim yok. Ve şundan bahsedeceğim. Peki ne zaman konuşmaya başlayabiliriz? Ne zaman konuşma özelliklerimizi geliştirebiliriz? Arkadaşlar burası Azerbaycan değil, Türkiye değil, kimsenin umrunda değil açıkçası. Yani şurada saçınızı pembeye boyatın, ağzınıza havuç sokun sokağın ortasında kimsenin umurunda olmaz yani. Hallo Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube Kanal. Dostlarım yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Bu videomuzda dostlarım nasıl dört ayda ChatGPT ile B bir sertifikası aldım, bunlardan bahsedeceğim. Ve siz nasıl daha hızlı alabilirsiniz veya siz nasıl dört ay gibi bir sürede B bir seviyesi sertifikayı alabilirsiniz veya hayalinizdeki B iki, C bir, C iki nasıl alabilirsiniz? Hepsinden bu videoda bahsedeceğim. Also los geht's Leute. Bir önceki videolarımdan eğer ki izlediyseniz ve gördüyseniz her zaman ne diyorum? ChatGPT ile çalışın. Niye? ChatGPT'nin sunduğu avantajlar çok fazla. Ama geçenlerde hepiniz biliyorsunuz ki DeepSeek çıktı arkadaşlar. DeepSeek yapay zekası ChatGPT'yi bildiğiniz solladı geçti yani. ChatGPT tokatladı arkadaşlar. Çin pazarı resmen Amerika pazarını tokatlıyor. Ve bu yapay zekayı ben de kullandım. Bir de ChatGPT ile karşılaştırdım. Aralarında ne farklar var, ne gibi yenilikler var, neler eklenmiş, neler eklenmemiş. Bunları taktım, bunları inceledim. ChatGPT'nin verdiği hikayeleri okudum. DeepSeek'in verdiği hikayeleri okudum. Bu videoda hepsinden bahsedeceğim. Hikaye diyorum. Bir önceki videoları izleyenler zaten bilir ama ilk defa izliyorsanız da kaygılanmayın. Hepsinden şimdi bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bizim yapay zeka ile dil öğrenmemizdeki ana amaç şu. Bize yapay zekanın mümkün olabildiğince hikaye vermesi abi. A bir seviye, A iki, B bir, B iki, C iki hangi seviyedeyseniz hiç fark etmiyor. Bizim yapay zekadan istediğimiz bize özgün hikayeler versin. Gün içerisinde kullanabileceğimiz kelimelerden versin. Veya nasıl desem daha çok işimize yarayabilecek okulda, markette, bir hayvan üstüne, bir kitap üstüne, spor üstüne, futbol üstüne bunlar hakkında konuşabilmemiz için hikaye okumamız gerekiyor. Yani bizim dil öğrenmede ana temamız ChatGPT, yapay zekayla nasıl dil öğrenilir? Onlardan zaten diğer videolarda bahsettim. Onları merak ediyorsanız sağ üstte ekliyorum arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz bu videoları. Ama bu videomuzda bambaşka bir şey anlatacağız. Çünkü işin rengi değişti artık. Şimdi ben nasıl dört ayda B bir sertifikası aldım bunlardan bahsedelim. Dostlarım ChatGPT'ye biliyorsunuz prompt yazdırarak çeşitli promptlar ve bu vereceğim bütün promptları açıklama kısmına da ekleyeceğim. Bu promptları yazdırdığımızda ChatGPT A bir seviye, A iki, B bir, C iki ne isterseniz ve her türlü temaya göre de veriyor. Mesela hayvanlarla ilgili süpermarket, aile ile ilgili, kahve ile ilgili çay, Aklınıza ne gelebilirse dostlarım, bu hikayeleri okudukça kelime haznemiz gelişiyor. Peki kitap okumak veya hikaye okumak neden bu kadar önemli? Dostlarım, dil ediniminde ben bugüne kadar hikaye okumaktan, kitap okumaktan başka etkili bir yöntem görmedim. Ve bu sayede dört ay gibi kısa bir sürede B bir T E L C sınavına girdim. Bu sınavı başarıyla geçtim. Peki bu nasıl mümkün oldu? Dostlarım, kitap okumak veya hikaye okumak nereden okuduğunuzun çok da bir önemi yok. Yalnızca biz yapay zekayı, ChatGPT'ye veya DeepSeek'i daha hızlı erişebilmek için alıyoruz. Niye dışarı çıksak mesela benim şu an hemen karşımda bir tane kütüphane var. Oradan bir hikaye kitabı almak istesem ortalama elli sayfa, yüz sayfa, on euro para vereceğim. Arkadaşlar ben her seferinde on euro para veremem. Peki ChatGPT ile normal hikayenin arasında fark var mı? Ya, sokaktaki tabii ki de bir insan yazıyor, diğerine bir yapay zeka yazıyor. Tabii ki insan yapımı daha iyi ama elimizde imkan yoksa, ücretsiz öğrenmek istiyorsak yapay zekaları kullanmamız gerekiyor. Şimdi gelelim ChatGPT nasıl bana yardım etti? Arkadaşlar hikaye okuduğunuz zaman sizin şu dört özelliğiniz gelişiyor. Okuma, yazma, anlama ve tabii ki de kelime hazneniz, yani duyduğunuzu anlama. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Hikaye okumak bunları sağlıyor arkadaşlar. Sadece hikaye okuyarak bu dört özelliği geliştirebilirsiniz. Peki bu nasıl mümkün oluyor hikayeyle? Dostlarım, yazdırdığımız ChatGPT promptlarından promptları videonun aşağısına vereceğim. Bu promptlar arkadaşlar farklı temalarda yazdırılabiliyor. Bu temaları siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben mesela kendime bir tema listesi oluşturdum. Şuraya ekleyelim. Bu temadan arkadaşlar B bir seviyelerini okudum, A iki seviyelerini okudum. Şu an B iki seviyelerini okuyorum. Bakın eski videolarıma gidebilirsiniz. O zamanlarda B birlerini, A ikilerini okuyordum. Ama şu an ise tamamen dostlarım B ikiye odaklandım. Niye? Hikaye okudukça kelime haznem arttı. Mesela ben şöyle test ediyorum kelime haznemin gelişip gelişmediğini. Arkadaşlar mesela hikayeyi Notion uygulamasına kaydediyorum. Notion'a kaydettiğim hikayeyi bir kere okuyorum. B bir seviye, A iki seviye hiç fark etmez. Ben mesela o hikayeyi kaç defa okuduğumu yazıyorum ve ne kadar anladığımı yazıyorum. Örnek veriyorum, bir hikayeyi okudum, yüzde elli anlamışım. yüzde elli benim için başarısız arkadaşlar. O hikayeden hiçbir şey anlamamışım demektir. Ama ben hikayeyi okumaya devam ediyorum. Farklı temalarda, farklı olay örgülerinde, geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman bu tür hikayeleri okumaya devam ediyorum. İki ay sonra bakıyorum, geri dönüyorum Notion'a ve o hikayeyi bir daha okuyorum. Bir bakıyorum yüzde elliden yüzde yetmişe, yüzde seksene yükselmiş. Bu tamamen dostlarım benim hikaye okumamdan kaynaklanıyor. Peki hikaye okurken çeviriye bakmalı mıyız? Şöyle, cümle çevirmenizi asla önermiyorum. Yani siz bir cümleyi çevirirseniz bir cümlenin anlamı çeviride çok farklı çıkıyor. Onun için Anlamadığınız kelimeleri çevirebilirsiniz ama şöyle değil. Örnek veriyorum. Spazieren diye bir kelime gördünüz, tamam mı? Bu Almanca'da yürüyüş yapmak, yürüyüşe çıkmak anlamına geliyor. Siz bu kelimeyi gördüğünüzde anlamadınız mı? Bekleyin. Birkaç tane farklı hikaye okuyun. Mesela hayvanlar üstünde okuyun, evcil hayvanlarda, kedi köpek üstünde hayvanları değiştirin. Temaları değiştirip daha farklı hikayeler okuyun ve sonra beyniniz fark edecek. Şunu fark edecek. Aa diyecek, spazieren nerede kullanıyor? Adam mesela ormana gidiyor, tamam mı? Ormana giderken bunu kullanıyor. Adam mesela Stadt'a çıkıyor, gezmeye çıkıyor. Aa diyor, tamam spazieren diyor. Bu burada kullanıyor. Otomatik olarak beyniniz bu kelimenin anlamını çözüyor. Ama bunun için acele etmemeniz lazım. Belki yeri gelecek on kere bir hikaye okuyacaksınız, öyle anlayacaksınız. Şimdi genel olarak mantığı anlattık ve dil öğreniminde sizi en çok zorlayan noktalara gelelim. Konuşmak. Konuşmak arkadaşlar hepimiz için bir problem. Ben bile yaklaşık neredeyse bir yıldır Almanca öğreniyorum. Hala problem. Ama bu teknik ile ben daha önce çok fazla dil öğrendim ve bu teknik çalışıyor. İnanılmaz bir şekilde çalışıyor. Bu teknik okuma arkadaşlar. Okuma yapmak. Konuşma nasıl gelişiyor ve anlama nasıl gelişiyor? Şimdi hemen onlara geçelim. Hikaye okuduğumuzda dedim ya, kelime haznemiz gelişiyor. Kelime haznemiz belli bir seviyeye geldikten sonra podcast dinleyebiliriz. Post-, podcast dinlemek gerçekten çok işe yarıyor. Ben mesela Easy German'dan ya da Ani ve Ania ve Rubik miydi? Öyle bir kanal vardı. Onlardan izliyorum. Bunların podcastleri çok sarıyor arkadaşlar. Çok eğlenceli. Hatta Easy German röportaj da yapıyor Berlin'de. Yani çok güzel de röportajları var dostlarım. Onlara da bakabilirsiniz. Bunları izliyorum. Ama bunları ne zaman izlemeye başlayabilirsiniz? B bir seviyesine geldikten sonra. A ikiden önce önermiyor. Yani A iki, A bir ilk başlangıçta asla podcast dinlemenizi önermiyorum. Seviyenize uygun kitaplarınızı istediğiniz gibi okuyun. Ama arkadaşlar film izlemek gibi, podcast dinlemek gibi bu hatalara başlangıç seviyelerinde düşmeyin. Çünkü başlangıç seviyelerinde bunları yaparsanız tamamen vakit kaybı. Ben kendim yaptım, oradan biliyorum. Çok fazla vaktim gitti. O yüzden size asla önermiyorum. Onun haricinde dil öğrenirken yapılan başka bir hatadan bahsedeyim. Dostlarım, kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. İşte Mehmet üç ayda öğrenmiş. Ahmet altı günde öğrenmiş. Yok Onur, Kaan bir günde öğrenmiş. iki günde on kelime öğrenmiş. Arkadaşlar o öyle öğreniyor olabilir. Sen bir haftada bir kelime öğreniyorsundur. Sen on günde on kelime öğreniyorsundur. Belki bir başkası bir günde on kelime öğrenir. Bu tamamen herkese göre unterschiedlich gösteriyor abi. O yüzden kafana takacağın bir şey olmasın. Yani şunu deme. Ya bu çok hızlı öğreniyor. Ben niye böyle öğrenemiyorum? Arkadaşlar insan D N A'sı, insan genetiği, insan beyni çok farklı çalışıyor. Bakın bu vücut geliştirmede, bodybuilding'de de böyledir. Başkasının genetik mirası o kadar güzeldir ki adam soğan ekmek yese, kola dikse kafasına adama yarıyor mesela. Adam kupkuru geziyor sokakta. Ama mesela bazı genetiklere bakıyorsun, adam formunu yedi yirmi dört koruyor. Tavuk pilavını, proteini, karbonhidratını hesaplıyor.
Tuzun gramajını bile hesaplıyor. Adam ama bir gün hamburger yiyor, bütün formu çöp oluyor adamın. Böyle genetikler var. O yüzden bu da çok farklı. Herkesin dil öğrenimi farklı. Gelelim bir sonraki hataya. Yani hata adı üstünde hata. Hata yapmaktan korkmayın. İşte ben datifi nereye getireceğim? Akusatif mi kullanacağım? Yok genitif mi kullanacağım? Veya İngilizce'de, Almanca'da, Fransızca'da prepozisyonları nereye getireceğim? Çoğul nasıl yapacağım? Şöyle böyle. Abi adam konuşurken beyninde bunları düşünüyor. Benim bir arkadaşım vardı, bana gelip diyor ki ich esse das Essen diyor. Al sonra diyor daha das mı gelecekti, der mı gelecek, die mi gelecek? Ya abi ne yapacaksın sen der, die, das'ı? Sen ekmek yemek mi istiyorsun, yemek yemek mi istiyorsun? Onu söyle. Türkçeden örnek vereyim daha kolay olması için. Ben yemekler yiyorum mu, ben yemek yiyorum mu? Fark etmez. Yani bir turistin gelip size şunu dediğini düşün. Ben yemekler yemek istiyorum. Siz adama şunu mu diyeceksiniz? Kardeşim yemekler denmez, yemek denir ona. Yemek diyeceksin, onu da şurada yiyeceksin. Siz böyle mi diyorsunuz? Hayır, adamı anlıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki, anlıyorsunuz yani adam yemek yemek istiyor. Kardeşim şurada bir restoran var, şurada bir lokanta kahve var. Oraya gidebilirsin. Böyle arkadaşlar bu işler. O yüzden ko- yabancı dili konuşurken kendinizi kandırmayın. Kendinizi sıkıntıya vermeyin. Yok prepozisyonu bırak yanlış konuş. Akusatif, datif bırak yanlış olsun. Hiç önemli değil. Yeter ki konuş. Yeter ki ağzından kelime çıksın. Ve şundan bahsedeceğim. Peki ne zaman konuşmaya başlayabiliriz? Ne zaman konuşma özelliklerimizi geliştirebiliriz? Ne zaman konuşma özelliklerimiz daha iyi hale geliyor? Ne zamandan sonra artık konuşmaya başlayabiliriz? Dostlarım, A bir seviyelerinde, A iki seviyelerinde çok fazla kelime hazneniz olmadığı için mümkün olduğunca konuşmamaya çalışın. Yani bunu konuşmayın arkadaşlar. A bir, A iki seviyelerinde konuşmayın. Çünkü kelime hazneniz yok. Mesela şuraya gideceğim demeyi biliyorsunuz sadece. Yemek yemeyi biliyorum, şunu biliyorum. Abi bunlarla sohbet dönmez. O yüzden B bir seviyelerine yakın konuşmanızı arttırabilirsiniz. Ha, tabii ki de konuşma uygulamaları mesela Hello Talk gibi ya da mesela, e, Partner Talk diye bir uygulama vardı. Tam emin değilim isminden. Buraya eklerim. Sponsor değil, sadece öneriyorum. Bunlara girerek üç beş konuşma yapabilirsiniz ama hiçbir işe yaramayacak. İşe yarayacak tek şey B bir seviyesine gelene kadar kitap okumanız. Kitap okumanız konuşmanızı da geliştirecek dostlarım. Videonun başında o dört özellik söylemiştik ya, o dört özellikten bir tanesi konuşmayı geliştirir. B bir seviyesine geldik diyelim. Ondan sonra ne yapacağız dostlarım? Bundan sonra çekinmenize asla gerek yok. Asla çekinmeyin konuşurken. Dediğim gibi hata yapmaktan korkmayın. Biriyle konuşurken ya beni yargılar mı şöyle böyle. Arkadaşlar burası Azerbaycan değil, Türkiye değil, kimsenin umrunda değil açıkçası. Yani şurada saçınızı pembeye boyatın, Ne bileyim, ağzınıza havuç sokun sokağın ortasında kimsenin umurunda olmaz. Yani kimse iplemez. O yüzden konuşurken de böyle. Konuşurken kimsenin umurunda değil. Bu dil algısı, dil bariyeri sadece bizim ülkelerde var. Türkiye ve Azerbaycan'da var. Bu da şayse lanet olsun. O yüzden çok kafaya takmayın dostlar. Ve dil öğrenirken dedim ya videonun en başında başkalarıyla kıyaslamayın diye. on günde belki o adam yüz kelime öğreniyor. Sen on günde sadece on kelime öğreneceksin. Kendinize gerçekçi hedefler koyun. Yani şu hedefler. Ben bir hafta içerisinde yirmi kelime öğreneceğim. Şu podcast'in tamamını anlayacağım. Bunu ileri seviyeler için söylüyorum podcast'te. ChatGPT'den veya DeepSeek'ten hikaye mi okuyorum? Bu hikayeyi ben yüzde yüzünü anlayacağım ama bir hafta içerisinde. Böyle hedefler verin. Yani kendinize gelip de ben iki ayın sonunda konuşacağım. iki ayın sonunda B iki olacağım. Böyle saçma sapan boş hedeflerden uzak durun. Motivasyonunuzu düşürür, disiplininizi azaltır, dile olan inancınızı kaybedersiniz. Gerçekçilikten bahsedelim. Günde dostlarım ne yazık ki on dakika çalışarak bir dili öğrenemezsiniz. Birçok dil eğitim kanallarını görüyorum. İşte poliglot yöntemi, şu yöntemi, bu yöntemi sallıyorlar bayağı, tamam mı? Para kazanabilmek için, size eğitim satabilmek için tamamen boş. Kadın çıkmış diyor ki ya günde on dakika kelime ezberleyerek ben on, bir yılın sonunda C bir seviyesine geldim. Ya s- nerede C bir seviyesine geldin? Günde on dakika çalışarak bir dili bırakın, yazılım dili öğrenemezsiniz. Bir meslekte ustalaşamazsınız. Çocuk olduğunuzu, bebek olduğunuzu farz edin. Günde on dakika yürümekle koşmayı öğrenebilir misiniz? Öğrenemezsiniz. Bu da böyle bir şey. Gerçekçilikten bahsedelim. Bir takipçimiz yazdı. Ben abi on iki saat çalışmak istiyorum. on iki saatimi vereceğim. A birden A ikiye hızlıca geçeceğim. Böyle bir şey yok. on iki saat değil yirmi dört saat çalış. Sana onun faydası ne kadar olacak biliyor musun? Başlangıçta olduğun için iki saat ve üç saat. iki üç saatin sonunda öğrendiğin hiçbir şey beynine girmeyecek. Kısa hafızanda kalacak, uzun hafızana asla geçmeyecek. Uzun hafızaya geçmesi için çoğu insanda o dilin yapısını daha iyi anlamanız gerekiyor. O dilde zaman geçirmeniz lazım. Mesela benim ilk Almanca'ya başladığımda genitifte ben çok zorlanıyordum. Genitiv yapısında, ama şu an mesela zorlanmıyorum. Şu an kad-, kademeli genitifleri öğrenebiliyorum. Okuduğumda daha iyi anlıyorum. Çeviriyle de uğraşmayın. Yani Türkçe çevirip ne yapacağım? Boş ver. Almanca mı öğreniyorsun, İngilizce mi, Fransızca mı? Git o dilde düşünmeye çalış. Çeviri yapmaya uğraşma. Yani tabii ki de yine çevirebilirsin. Arkadaşlarını anlatmak için, aileni anlatmak için ama kendini kasma. Şimdi gelelim poliglot yöntemlerine. Yok havuç yöntemi yok, armut yöntemi yok, kiraz yöntemi yok. üç ayda müzik dinleyerek dil öğrendim yok. iki ayda iki tane kelime öğrenerek sokakta işte Almanca, İngilizce konuşarak dilimi geliştirdim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle hikayelere inanmayın. Bunlar safsatadan ibaret. Neden ChatGPT'nin hikayeleri DeepSeek'e göre daha kötü? Dostlarım ben bu zamana kadar yaklaşık bir yıl boyunca sadece ChatGPT'den çalıştım. Onun hikayelerini okudum. B bir, Preteritum, Perfect zaman, diğer zamanlar, şimdiki zaman.
Yani alabildiğince bütün hikayeleri ChatGPT'den okudum. Ama DeepSeek çıktıktan sonra şunu fark ettim. DeepSeek daha güzel hikaye yazıyor. Yine ChatGPT'yi de kullanabilirsiniz ama DeepSeek'in hikayeleri daha akıcı, daha güzel, hoşuma gitti. Ben şu an ikisini de okuyorum. Mesela bir hikaye yazdırırken önce ChatGPT'ye yazdırıyorum B bir B iki seviye. Sonra bir de DeepSeek'e yazdırıyorum B bir B iki seviye. Siz de bunu yapabilirsiniz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Yapay zeka ile ChatGPT, DeepSeek veya aklınıza gelen Gemini de olabilir. Google'un Gemini'si de olabilir. Bu gibi yapay zekalarla böyle dil öğrenebilirsiniz. Çok kısa sürelerde istediğiniz dil seviyesine gelebilirsiniz. Dil seviyelerinizi iki ayda bir tartın. Her iki ayda bir seviye atlıyorsanız doğru yoldasınızdır. Her iki ayda bir eskisini anlıyorsanız doğru yoldasınızdır. Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Her zaman dediğimiz gibi mücadeleye tam gaz devam dostlarım. Bu arada ben de C bir Almanca sınavına girmek istiyorum. C bir sertifika sınavlarına baktım, örnek P D F'lerine. Geçebileceğimi düşünüyorum. Bir dört aya beş aya girmeyi düşünüyorum. Mücadeleye tam gaz devam. Şurayı, şuraya gelebilmek için arkama sadece şu iki binayı alabilmek için yarım saat yürüdüm. Kaldığım otelde kadına sordum, dedim ki ya dedim nasıl güzel bir yer bulabilirim, video çekebileceğimiz bir yer var mı dedim bildiğiniz. Dedi ki sola dönün, Altstadt var dedi, oraya doğru yürüyün. Hatta şu anda çan çalıyor. Çok güzel bir yer bulacaksınız dedi. Bir saattir yürüyorum, bulduğum sadece arkamda iki bina, şu sol üstte bayrak var.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.